Merhaba arkadaşlar. Bugün ben kardeşimin kıyafetlerini, benim kıyafetlerimi ütüleyeceğim. Bakın burada var.
Hadi başla bakalım. Anneye yardım mı ediyorsun sen? Ay ne güzel ütüledi. Şapkasını da ütüle. Bunu ben katlayayım. Şapkasını da ütüle. Tavşanlı şapkalı.
Bakın burada eldivenleri bile var.
Evet.
Bakın.
Küçücük. Ya seni yerim. Hadi başla. Şu kulaklarını düzeltelim şöyle.
Kulaklıklara bak. Tavşan gibi.
Evet.
Tavşan.
Ben yorulduğum için bana yardım ediyorsun değil mi? Aa, bir de katlıyor. Teşekkür ederim.
Sen ver anne onu. Ver.
Bir de eldivenlerini de ütüle istersen.
Ütüleyeyim. Sonra versen.
Tamam. Katlayacağım mı?
Hemen katlayayım.
<laughs> Tamam. Ay kuştu kuştu. Hadi şunu da ütüle. Daha bir sürü var orada bebeğin kıyafetleri. Senin var, babanın var, benim var.
Evet.
Hepsini yapacak mısın?
Halletlerle var.
Hı hı. Hadi.
Ver onu da arkasını ütüleyeyim.
Tamam. Of daha bir sürü ütü var burada yapacak. Hadi başla.
Ver bir tane.
Hop.
Böyle tutsana.
Tamam.
Önce burasını açalım.
Yo açmadan daha güzel olur.
Onun için aç. Ötüleyeceğim ya.
Tamam aç o zaman.
Bakın. Bakın burada etiketi var.
Evet. Bir de şunu da koyalım yanına.
Bakın bakın paltona bak.
<laughs>
Bakın paltona bak.
Evet güzelmiş. Hadi ütüle.
Şöyle koyayım. Bunu gördünüz mü?
Gördük.
Önce bunun içine birleştireyim.
<laughs> Çok yaşa desene.
Çok geçti. Takıldı. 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 Takıldı.
Uuu, şapkasını bile ütülüyor ablası. Sen çok iyi bir abla olacaksın.
Bit.
Bitti mi?
Yok. Arkasını Dur arkasını ötüreyim.
Bir katla bakayım. <laughs>
Burada taytı var da. Uf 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 uf.
Uf, işin çok valla.
Aslanlı bile var. Bu neyliydi? Bu da çilekli.
Bilmiyorum değişik bir şekil.
Çilekli kıyafetli.
Hmm.
Başka renk çilekli var.
Hadi bitir şunu.
Bir de katla nasıl katladığını görsün arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, önce kollar, sonra şapka. Wow. Gerçekten çok iyisin sen bu işte.
Hop. Burada kalsın, burada kalsın.
Şöyle çevireyim diye göstereyim dedim. Bakın ne güzel katladı.
Şimdi pantolon çok tatlı.
<laughs> Çok taklı.
Bak bu kadar. Ayaklara bak.
Sen de çok taklısın. Hele ayakları. <laughs> Kıpır kıpır gördüm.
Burada.
Şimdi bunu katla bakalım.
Ütülemedim.
Pardon.
Ay elime geldi. Ama yanmıyor. Bu oyuncak zaten.
Yanmaz tabii. Evet, katla bakalım.
Bu gerçek.
Evet.
Bu oyuncak, bu gerçek.
Hı hı.
Bu çocuklar için. Bu anneler için.
Tabii.
Burayı ütüledim.
Teşekkür ederiz ablası. Ve sırada yeni bir kıyafet seni bekliyor.
Bunun taytı yok mu?
Var.
Taytı yok mu?
Var.
Neden getirmedin? Şu arkadaşlara göstereyim.
Ama tek tek ütülenir o.
Arkadaşlara göstereyim mi?
Şurada işte. Onun takımı bu.
Ya.
Lacivert.
Bunun takımı bu. Bunun takımı o.
Zaten hepsi birbirine uyuyor. Hepsi lacivert gri olduğu için erkek ne olacak işte böyle. Hepsinin <laughs> altına giydir.
Benim
<laughs> Hadi bir bunu da ütüle.
arkadaşlar bu gelmiş buraya.
Beğendin mi bu ayıcıklı takımı?
He. Bu ama yağmurlu ıslanmış.
Sanki evet. Şurada da gömleği çıkıyor alttan değil mi? Göster.
Ha.
<laughs> Minicik. <laughs> Ağzını yerim. Tamam, altını da ütüle. Pantolonunu da ütüle.
Bütün hepsi.
Mini, minnacık.
Buna bakın. Buna bakın.
Evet.
İkisi çok güzel. İkisini birden ütüleyeceğim.
Tamam.
Şunu şöyle koyayım.
Yan yana koy.
Devam ediyorum.
Devam ediyoruz gri tişörtle. Hadi bakalım. Arkasını da kız yavaş bozdun ütülerken. Ütüyü bozdun. <laughs> Şimdi katla bakalım. Katlamayı öğrenin arkadaşlar. İşte böyle çok basit. Biraz acele ettiği için yamuk oldu. Çok ütü yaptım bugün. Yoruldun mu?
Yok.
O zaman devam.
Durdurmadan başlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bu da filli güzel bir tişörtmüş. Bu da filli.
Bakın burada. Oldu bitti. Daha burada var ama. Şöyle koyayım. Bu ne ya? Üstüymüş bu da. Ha bu da filmi ya.
Hı hı.
Burası üstü mü altı mı?
Üstü.
Alt, üstü alt.
Evet, altına da pijama giydireceğiz. Ablası.
Bakın bunun üstünde fil var. Filler böyle oluyor. Bu hangi harf?
D.